Başlayın.
Aa!
Devam edin. <laughs> Geriye.
En başa gideceğiz.
Sen niye düştün?
Başlayın. Gülmek yok. <laughs> Baban mı elledi üçkağıtçı baban? Hadi devam edin.
Benimki de düştü ya.
Alp yerine git babanın yanına. Öyle üçkağıtçılık yok. Heh. 1, 2, 3 başlayın. Tamam o da düşürdü. O da.
Ya benimki de düştü ya.
O da düşürdü. O da düşürdü.
Ay, oynamıyorum.
Alp.
Valla üçkağıtçılık yapıyorum seni geçmek için.
Tamam bu sefer ciddi oynayın lütfen. Alp.
Başka türlü geçemiyorum ki.
Allah Allah.
Allah Allah.
Kaybetmek de var.
Önemli olan eğlenmek.
Ağlamak yok ama ben kazanırsam.
Evet hadi lütfen yavaş.
Ben kazanırsam ağlamak yok, tamam mı?
Durun bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Alp hadi anneciğim. 1, 2, 3 başlayın.
Bismillahirrahmanirrahim.
Gülme anneciğim gülme. Gülersen konsantrasyonun bozulur. Babanı bırak. Babanı bırak hızlan.
Sen olma ya.